Selam dostlarım, Batuzai burada ve sizler de kanalıma hoş geldiniz. Benden çok istediğiniz ve aynı zamanda çok beklediğiniz kitap öneri videosuyla karşınızdayım. Ve hemen söylemek isterim, merak etmeyin, size herkes gibi Hayvan Çiftliği, bin dokuz yüz seksen dört gibi baya baya klasikleşmiş şeyler önermeyeceğim. Aslında çok fazla popüler olmayan, herkesin bilmediği kitaplar önermeyi düşünüyorum. Böylece çok bilinmeyen cevherleri hep birlikte açığa çıkaracağımızı umuyorum. Sizlere tam on bir tane kitap önereceğim. on tane önermek istedim ama kitaplığıma bakınca dedim ki on bir olmayı hak ediyor gerçekten bu kitaplar. Ve fark edeceksiniz, önereceğim kitapların hepsi farklı konulardan. İçinde klasik de var, bestseller da var, şiir kitabı da var, deneme kitabı da var. Aradığınız her şeyi bulabileceksiniz gerçekten. Çok uzattım biliyorum. O zaman hemen kitap önerilerine başlayalım hep birlikte. İlk kitabım Sally Rooney'den Normal İnsanlar. Belki de sizlere önereceğim kitaplardan en popüleri bu kitap. Biliyorsunuz H B O yapımı ya da N B C yapımı ya da Hulu yapımı. Bu üçünden birisinin yapımı olan bir dizi olarak da çıktı karşımıza ve hatta Altın Küre'ye bile aday oldu. Ben de izledim. İlk önce dizisini izleyip sonra kitabını okudum. Dizisine aşık oldum, vuruldum. Neredeyse her bölümde ağladım. Bence ilk önce kitabını okuyup, karakterleri tanıyıp, olayı anlayıp sonra dizisini izlemeniz hepiniz için çok yararlı olacaktır. Kitapta şöyle farklı bir şey var. Kitapta gerçekten çok fazla diyalog var ama asla tırnak işareti kullanılmıyor. Bu bazı okuyucular için zorlayıcı ve rahatsız edici olabilir ama inanın bana ben hiç zorlanmadım. Kitapta altını çizdiğim gerçekten bir sürü cümle, paragraf var ama aksine yazar ağdalı, zorlayıcı bir dil kullanmıyor bence. Basit bir şekilde çok olağan şeyleri anlatıyor. Kitabımızın başrolünde aslında iki tane insan var. Bir erkeğimiz var, adı Connell. Bir kadınımız var, adı da Marianne. Aslında hem birlikte olamayan hem de ayrı olamayan iki karakterimizi görüyoruz biz. Ama aşkları ve karakterler o kadar naif ve güzel ki gerçekten insan ilişkileri üzerinden öğreneceğimiz, yorumlayabileceğimiz ve aşık olabileceğimiz çok fazla şey var bu kitapta. Ve itiraf ediyorum, sonunda ağladım, hem de çokça. İkinci kitabım Alexandra Oliva'dan Son. Bu kitabı inanın bana hiç kimsede ya da hiçbir blogger'da gerçekten görmedim. Gerçekten mükemmel bir konuya sahip. Kitapta bir kadın karakterimiz var. Survivor gibi bir reality show'a katılıyor. Hem bu şovun arkasında dönen gerçekleri görmüş oluyoruz. İşte sizi nasıl yönlendirdikleri, bu olayların nasıl gerçekleştiği ama yarışmanın ortasındayken kıyamet kopuyor. Dünyanın sonu geliyor ve bazı olaylar yaşanıyor. Ne olduğunu kitabın sonunda öğreniyoruz ama başroldeki kadın karakterimiz dünyanın sonunun geldiğini bilmiyor. Her şey onun için bir yarışmadan ibaretmiş gibi gözüküyor. Mesela yıkık binalar görüyor, talan edilmiş marketler görüyor. Hatta ona bir kişi gönderiliyor. Görüyor ki bunlar yarışmanın bir olayı. Markette bir kamera vardır, kesin ona göre davranayım.
Burada bir şeyler vardır, ona göre davranayım. Bu karakter kesin beni zorlamak için, yarışmadan elemek için gönderildi. Böyle düşünüyor ama sonlara doğru olaylar gerçekleştikçe gerçekten muazzam bir yere sürükleniyoruz. Bu da Martı Yayınlarından çıkmış. Bu arada Normal İnsanlar da Can Yayınlarından çıkmıştı. Üçüncü kitabım Yuhua'dan Yaşamak. Jaguar Yayınlarından çıkan gerçekten onda on mükemmel bir kitap. Kitapta bir anlatıcımız var. Bu anlatıcımız bir yere giderken bir karakterle tanışıyor. Karakterin adını hatırlayabilecek miyim bir saniye? Fugi. Onunla konuşmaya başlarken Fugi ona tüm hayat hikayesini anlatıyor. Çocukluğunda ne kadar zengin bir ailede dünyaya gelişinden, daha sonra kumarla tüm ailesini zorlaması, aile fertlerini sırayla belki kaybetmesi, ölüme terk etmesi, yaşadığı zorluklar, ne kadar zenginken bir yana ne kadar fakirleşebildiği, Çin'de görülen iktidar değişiklikleri, anarşistler, Mao falan. Bu kitapta gerçekten her şey var. Mükemmel kalp kırıcı ve mükemmel acıklı bir hikaye bence. Yine belirttiğim gibi yazarın asla ağdalı bir dili yok. Yaşamak gerçekten en basit bir dille böyle anlatılabilirdi ve en çok da bu kadar çarpıcı olabilirdi. Yine altına çizdiğim bir dünya yer var bu kitapta. Jaguar Yayınlarından çıkıyor. Kesinlikle okumalısınız. Bir diğer bestseller'ım da Lockhart'tan Yalancılar. Bu böyle bildiğimiz bestseller'lardan değil açıkçası. Hani böyle bir distopik dünya yok. Bir zengin ailemiz var ve bunların kendilerine ait bir adası bulunmakta. Bu adada da birden fazla aile yaşıyor. Hani yazın kamp gibi oraya tatile gidiyorlar ve oradaki çocuklar çok yakın arkadaşlar. Onların yaşadığı bir olayın hayatlarını nasıl değiştirdiğini görüyoruz ve bunda da aslında çok farklı bir dil kullanılmış. Çok basit bir dil değil, biraz şiirsel bir anlatım kullanılmış bu kitapta. Hatta geçen hafta bir arkadaşıma önerdim bu kitabı. Hemen okuyup bitirdi ve beşte beş mükemmel bir kitap olduğunu söyledi. Pegasus Yayınlarından çıkıyor. Şöyle de bir iç cildi var. Şömizi de şu şekilde. Bunu gerçekten okumanızı çok isterim. Arthur Schopenhauer'den Almanca bir at okurken ne kadar zorlandığımı biliyorsunuz. Mutlu Olma Sanatı. Kitap elli sayfaysa ben yirmi yedi sayfasının üstünü çizmişim. Kitap şu şekilde ilerliyor. Mesela Hayat Kuralı No dört, Hayat Kuralı No beş. Schopenhauer pesimist bir felsefeci. Ondan bu kadar güzel öğütler duymak gerçekten mükemmel bir şey bence. İnsan ilişkileri, aşk, kıskançlık, kendimizi sevme, aynaya baktığımız kişiyi sevme. Bir okuyuşta bitireceksiniz ama böyle size öğrettikleri bir hayat boyunca işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Bunu lütfen lütfen okuyun. Bu aslında uzun zaman önce okuduğum bir kitap. Şükrü Erbaş'tan Kuş Uçar Kanat Ağlar. İçinde şiirler de bulunmakta ama denemeler de bulunmakta. Ben Şükrü Erbaş'ın yazımına gerçekten bayılmıştım bu kitaptan sonra. Bunu da okumanızı tavsiye edeceğim. Wright'tan her şeyi bitirmeyi düşünüyorum. Kısa süre önce ya da kısa süre demeyeyim de iki üç ay önce Netflix'te de I'm Thinking of Ending Things adında bir tane filmi de çıktı. Filmi izlemeden önce kitabını bitirdim. Böyle en sonda mindfuck dediğimiz olay var ya, onu o kadar güzel yaşıyorsunuz ki gerçekten. Ben şeyi seviyorum. Kitabı bitirdikten sonra bu internetteki sözlük sayfalarına gidip o sonunu konuşuyorsunuz ya. O kadar hoşuma gidiyor ki böyle kitaplar. Çünkü kitapta çok farklı olaylar gerçekleşiyor. Çok basit iki karakterimiz var kitapta. Bir kadın ve bir erkek olmak üzere. Erkek karakterimiz kadın karakteri ailesinin yanına tanıştırmaya gidiyor. Bu kitabı bitiren varsa hemen birlikte konuşmayı aşırı isterim. Hepiniz bunu çok seveceksiniz. Aşırı şaşırtıcı noktalar vardı kitabın içinde. Mükemmeldi. Bir şiir kitabı daha dostlarım. Didem Madak'tan Grapon Kağıtları. Metis Yayın Evi'nden çıkıyor bu da. Bu arada söylemeyi unuttuysam bu da hep kitaptan çıkıyor. Ben öylesine bir kitap fuarına gittiğimde almıştım. Şair şiirlerini o kadar saf ve o kadar naif duygularla yazmış ki gerçekten beğenmemek imkansız. Şiir okumayı seviyorsanız Didem Madak'a da bence bir şans verebilirsiniz. Ama daha önce hiç şiir okumadıysanız bir tık zorlayıcı olabilir sizler için. Ama kitaplığınızda bulunsun bence. Ve dostlarım, tuğla gibi bir kitap önermeye geldim. Felicia'ya Mektuplar. Biliyorsunuz Kafka'nın bir sürü mektup kitabı var ve içlerinden en bilineni Milena'ya Mektuplar. Milena, Kafka'nın son aşık olduğu kadın. Kafka ilk önce Felicia'ya aşık oluyor ve ilk önce onunla nişanlanıyor. Kafka'nın böyle aşk meşk ilişkileri biraz olaylı. Beş kişiyle falan nişanlanıyor diye biliyorum. Felicia Mektupları da mükemmeldi. Yine çok naif, çok saf ve ölesiye bir aşk vardı burada. Kafka'nın Felicia'ya duyduğu bazen karşılıksız, bazen karşılıklı aşkı görüyorduk burada. Çok uzun yıllar boyunca kaydı tutulmuş bir aşk gerçekten. Tuğla gibi bir kitap ama mükemmel bir kitap. Bunu şöyle düşünün, ben Y G S senemde belki sınavımdan bir iki ay önce okumuştum. Bayıla bayıla okumuştum. Armağan Portakal'dan Doğma Yavrum Dünya Çok Kalabalık. Bunu da böyle klasik bir Migros gezisinde almıştım karantinadayken. En büyük zevkimiz biliyorsunuz market gezmek oldu. İçinde hem böyle kısa kısa öyküler bulunmakta hem de en sonda diğer öykülerle bağlanacak başka öykü daha bulunmakta. Bu şekilde kısa kısa yazılmış. Aslında bu kitapta çoğunlukla Türkiye'de yaşamanın zorluğu ve Türkiye'de kadın olarak yaşamanın zorluğu, kadınların gördüğü istismar, taciz, tüm üzücü olaylara çok güzel bir bakış açısıyla yaklaşmış yazarımız bence. Çok güzel bir kitaptı. Gerçekten büyük bir farkındalık yaşatıyor size. Ve geldik son kitabımıza. yirmi bir yaşındayım ama çocuk kitabı okumaya gerçekten bayılıyorum. Özellikle bu karantina senemizde, iki bin yirmi iki bin yirmi bir senelerimizde çocuk kitapları okumaya ayrı bir bayılıyorum diyebilirim. Bu da Genç Timaş'tan çıkmış. Tavuğumuz var ve her gün yumurtluyor. Bir gün yumurtlamaktan sıkılıyor. Hatta bir kere yumurtladığında onun çok fazla sertleşmediğini görüyor. Kendisinin yavrusunun olabileceğini görüyor ama çiftçi bunu köpeğe atıyor ve köpek onu yiyor. Bundan sonra artık kümesten kaçmaya karar veriyor. Bir tane yumurta buluyor ve o yumurtanın üstüne kimin olduğu belirsiz olduğu için kuluçkaya yatıyor. Daha sonra bu yumurtadan bir ördek çıkıyor.
Bu ördeğe annelik yapıyor. Hem biraz farklı olmanın bize getirebileceği zorluklar ama aslında farklı olmanın çok önemli olduğunu da bu kitapta görebiliyoruz. Dediğim gibi doksan sayfalık bir çocuk kitabı ama böyle bin sayfalık bir anlam çıkarabiliyorsunuz bu kitaptan. Bayıldım, bayıldım, bayıldım bu kitaba da. Evet dostlarım, bugün sizlere önereceğim kitaplar bunlardı. Dediğim gibi sizlere mükemmel olduğunu düşündüğüm on bir tane kitap önerdim. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Umarım videodan bir sürü bir sürü kitap not almışsınızdır. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşene kadar bir saniye, bir saniye, bir saniye. YouTuber olduğumu unuttum ben. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda buluşmayı ve kanala abone olup zili çalmayı unutmayın ki size bildirimler gelebilsin ve ben video attığımda hemen birlikte bir araya gelebilelim. Sizleri çok seviyorum dediğim gibi. Kendinize çok dikkat edin. Kendinizi çok sevin. Bol bol kitapla kalın. Bir dahaki videoda görüşene kadar görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşene kadar görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bence bu daha doğru oldu. Bye bye.